Sulama suyu sorunu bu yıl lahana üreticisinde vurdu. Sulamayla ilgili borular döşendi ama su yok. Su olmayınca bu lahana tarlası da görüldüğü gibi sulanamadığı için lahana gelişemedi ve önemli ölçüde çiftçi zarar etti. Türkiye'de Niğde lahana üretiminde ikinci sırada. Sulama suyunda sorun olan bölgelerde ciddi üretim kaybı var. Hibrit olarak üretilen lahana yurt dışına da gönderiliyordu. Yaşanan sorunlardan dolayı köylerde lahana üreticilerinin uğradığı mağduriyet, bankalara olan kredi borçlarını dahi ödeyemez hale geldiler.
Evet.
Şu anda durum nedir?
Durum suyumuz olmadığı için yeraltı suları çekildi. Göletimizde de su olmadığı için sulayamadık. Bir aya kadar suladık. Lahananın zaten tane fidesi 2,5 liradan başlıyor. Maliyeti bir lahananın yaklaşık 10 lirayı buluyor. Şu durumda biz tarım kredi kooperatiflerinden gübre aldık, ilaç aldık. Ziraat Bankası'ndan kredi çektik. ÇKS karşılığında bilmem birçok şeyden ipotek koyduk. Ama bu durumda da ödeyemeyecek duruma geldik. Ne yapacağız bilmiyoruz. Çok mağduruz.
Şimdi lahanada bu şekilde sulama suyu olmadığı için yapraklarda yanmış görülüyor.
Evet.
Burada da
Kuruma yap.
Kuruma yap.
kuruma yapmış büyük ölçüde. Bunlar artık ürün olması.
Bitti. Kesinlikle olmaz.
Geçti artık, bura bitti.
Kesinlikle bitti gayrı artık. Artık bu lahanadan
Şu anda peki lahanayı sulayabilme şansı olanlar sattıkları fiyat kurtarıyor mu?
Vatandaş 4-5 tane, o da 4-5 tane dalgıç çalıştırıyorum ben.
şu an
Şu anda isterseniz gidelim bakalım. 4 tane dalgıç çalışıyor. 8 tane fiskiye atıyor. 8 tane fiskiyenin yani kuyunun çalışıyor. 8 tane fiskiye atıyor. Bunun maliyetini aşağı yukarı hesabı herkes ortalama en az 200 lira falan saatte.
ortalama
200-250 lira yakıyorum sadece suya. Bu lahana en az 4-5 saat sulanması lazım.
Evet.
Bir verdiğimiz yere. Artı maliyeti. Şu anda kilosu 4 lira. Kırmızı lahana, beyaz lahananın kilosu 4 lira. Bunun fidesi zaten vadeli aldığımız için 3000 lira para ödeyeceğiz biz.
3 liraya geliyor.
Nakit paramız olmadığı için bunu da fideyi de vadeli aldık. 3000 lira. Peşin ödersen de 2,5 lira, 2 lira.
Zaten elektrik bir pompa ortalama 20 bin lira yakıyor en ay.
Yani bunu bundan yani yetiştiren zor zor şartlarda yetiştirebilen bile lahanadan para kazanmış değil.
En az. Biz ona da şükür. Şu an 3-4 tane pompa.
Para etmiyor.
Bu sene çok sıkıntılıyız.
Şeker pancarı, sılajlık mısır, lahana bölgedeki köylerde yaygın olarak ekiliyor.
Sılajlık mısır.
Ama sulama suyunun olmaması ürünün önemli bölümünü tarlada bu hale getirmiş durumda. Çiftçimiz ciddi bir mağduriyet yaşıyor. Tarsim'e de doğal olarak sigorta yaptıramıyorlar.
Evet.
Yaptıramıyoruz.
Çünkü çekaseleri yok. Çekasenin olmamasının bir nedeni miras yoluyla bölünmüş olan arazilerde Tapu bulunmayınca ÇKS yaptırma durumu olmuyor. Oradan da büyük bir sıkıntı var. Toplulaştırma da bölgede yapılmadı. Sulama suyunda sorun var.
Evet.
Üretimde geçmiş yıllarda bu dönemde sular bu kadar çekilmediği için görüldüğü gibi boruları alıyorlar. Onlarla sulama yapıyorlardı. Bu yıl yeraltı suyunu da yeter ölçüde değerlendiremedikleri için ürün tarlada kaldı. Mağduriyetler arttı. Vatandaş rafta ürüne para verirken zorlanıyor.
Evet.
Üreten tarlada ürettiği üründen para kazanamıyor. Bir de kuraklığın etkisiyle yaşanan büyük bir sıkıntı var. Bu konuda yapılması gereken hemen bu tarlaların tespiti yapılsın ve çiftçinin en azından vazgeçtik kar etmesini, uğradığı zarar telafi edilecek çalışmalar yürütülsün.
Borçlarımız.
Ya bu girdilerle zaten ayakta durma şansımız kalmadı.
Bir de borçlarımızın ertelenmesini artık devletimiz o konuda bize yardımcı olursa ziraat bankalarına, tarım kredileri, şu an hep ipotekli Ziraat Bankası'ndan çektiğimiz krediler falan artık ödeyemezsek tarlalar da elden gidecek.
Evet. Doğru.
O konuda bize bir yardımcı olunuyorsa seviniriz.
Yabancılar da bölgeye geliyorlar.
Yabancılar büyük sorun. Marul ekimine geliyorlar.
Bizim Sayın Vekilim, adam komisyoncu.
O büyük sorun.
Aynı zamanda pazar elinde, komisyon elinde, nakliye elinde, alım güçleri de durumlarda çok iyi olduğu için ne yapıyor? Bizim mahsulümüzü almıyor. Kendi yetiştiriyor. Adam şimdi komisyon kendisi
Sizi tüccar bir yerde boğuyor.
Boğuyor.
boğuyor. Bizi bitiriyor.
Her türlü boğuyor.
Boğuyor.
Tarlalarımızı da içeri alıyor.
Heh.
Kiralıyor. Bu sefer tarla kiralar
Yani kırsalda geniş kesimler bu işi yaparken birkaç kişinin eline bu araziler
bırakıyor.
Aynen.
Aynen.
geçiyor ve sizler üretim dışı kalınca ya göç ediyorsunuz ya başka
Aynen.
İster istemez.
iş arıyorsunuz.
Aynen.
Bu vatandaş çocuk tutmayacak.
Nüfusunuz azalıyor, kırsal boşalıyor. Sorunlar giderek derinleşiyor. Bunu mutlaka mutlaka bu ülkeyi yönetenler görüp gerekli önlemleri alması lazım.
Evet.
Ama kimse de gelmiyor.
Evet.
Hiç kimse de gelmiyor. Yani.
İşte biz duyuracağız böyle böyle bakalım. Tamam.
Seçimden seçime.